İsmim Halil Cida, 34 yaşındayım. Antepliyim. Bakırcılık mesleğini yapıyoruz. Baba mesleği, dede mesleği. Bizim işlerde, baba mesleği olan işlerde çocukluktan beri oradasındır yani. Arada okula gider gelirsin. Biz 6 yaşından beri Bakırcılar Çarşısı'ndayız. İşte okul tatillerinde dükkana geliriz. Hafta sonu tatillerinde dükkana geliriz. İşte yaz tatillerinde dükkana geliriz. Son 10 yıldan beri de komple bu mesleği yapıyoruz. Bizim ustamız babamız. Babadan öğrendik. Babamın ustası dayısı. O da ondan öğrendi. Şimdi biz devam ediyoruz. Yani üçüncü kuşak olarak devam ediyoruz. Bir iki tane yeğenim var yetişen. Tabi onlar da okula gidip geliyorlar. Tam mesleğe adapte değiller. Bir iki yıl sonra devam ederlerse yetişmiş olarak onlar var şimdilik. Şimdi ama yabancı bir çırak yok yani. Yani dışarıdan yabancı çırak yetiştirme bu meslekte çok zor. Yani bu mesleği, böyle meslekleri yapanlara baktığınız zaman hep ya babadan kalmadır, ya amcadan, ya dayıdan. O şekilde devam eder yani. Dışarıdan yetiştireyim olayı çok nadir. Bir çırağın yetişmesi bu meslekte en az 10 yıl. Yani çırağın çırak olması için 5 yıl, çıraklığını bitirmesi için 10 yıl lazım. Kervancıoğulları vardı. Rahmetli oldu. İşte bizim Ali Tektek vardı. Babamın ustası. Rahmetli oldu. Kalaycılar vardı. Rahmetli oldu. İşlemeciler vardı. İsimlerini tam hatırlamıyorum. Rahmetli oldu. Bir tane yaşayan sadece şey var. Halaf Usta var. O da Bakırcılar Çarşısı'nda. Tabii onun yaptığı işler nadir, spesifik işler. O da böyle günün 3-4 saati çalışır. Yani mesela örslerimiz var şurada. Şu örsleri hepsini biz kendimiz yaparız, yaptırırız. Şöyle çekişlerimiz var. Mesela bu çekişler, şurada var çekişlerimiz. Ya biz kendi malzememizi de kendimiz yaparız. Yok, başka bir kimsenin bir işine yaramaz yani. Burada çekişli ürün yaptığımızda çekişlerimiz bize özgüdür, keskilerimiz bize özgüdür. Ondan sonra işleme kalemleri, zımbalar falan hepsi ya kendimiz tasarlamışızdır, ya yapmışız ya yaptırmışızdır yani. Hazır bir yerden gidelim tornavida gibi, pense gibi alalım olayı yok bizim işte. Hepsini biz kendimiz yapıyoruz, kendimiz yaptırıyoruz. Tarif ediyoruz. Mesela demirci ustasına gidiyoruz, şunu şu şekilde yapacaksın diyoruz. O şekilde malzemelerimiz çıkıyor. Ana malzeme şu üzerinde oturduğum mesela örs, kütük, örsümüz, çekicimiz. Ana malzemelerimiz bunlar. Ana malzeme, esas malzememiz de bakır zaten. Ana malzememiz bak şu kütük mesela en az 150 yıllıktır. Belki üzerinde oturan üçüncü ustayım. Ben iki tanesini öldürmüş.
Ben varım. Tut ağacıdır. Şu örsümüz, şunlar örslerimiz, çekiçlerimiz. Yani bizim ana malzememiz bu. Çekiç işi yaptığımız için. Şimdi sıvamada çıkan işler var. Mesela bakır pul olarak gelir. Şu demir kalıplar üzerine sıvanır. Demir kalıplar üzerine sıvanır. Üstüne nakış olur. Sonra ondan sonra parlar, nikelaj olur. O şekilde tezgaha çıkar. Çekiçte çıkan ürünler daha farklıdır. Levha bakır gelir. Levha bakırdan tepsi yapılır. Tepsi parlar, çekiçlenir, çıkar. Yani yapım aşaması bayağı bir zahmetli ve uzun. En çok talep edilen, şimdi ben künefecilere çalışıyorum. Mesela künefeciler bunda sunum yapıyorlar. Baklavaları falan buna koyuyorlar. Şu an en çok giden ürünler bunlar. Şu mesela tek kişilik porsiyon tabağı diye, şu iki kişilik burada amblemleri var. En çok giden bu. Ondan sonra fincan takımı, sürahi, tava, o tarz şeyler çok gidiyor. Yani evde kullanılan eşyalar şu an için revaçta. Yani son 1-2 yıldan beri bakırı artık millet anlamaya başladı. Sağlıklı olduğunu bilmeye başladı. Ondan dolayı şu an herkes evinde çaydanlığı, cezve, tava, bu tarz şeyler çok gidiyor. Şimdi bakır elimizde olduğu zaman üzerindeki işçiliğe göre değişiyor tabii. Mesela bir çaydanlık, işlemeli çaydanlık olacaksa önce sıvamaya girecek, sonra işlemeye gidecek. Bir gün işlemede kalacak. Sonra tekrar gelecek. Emziği takılacak, kurpu takılacak, sonra kalaya gidecek. Yani bir tane baz aldığımızda 3 veya 4 gün bir çaydanlığın çıkması sürüyor ama biz tabii bir tane yapmıyoruz. Zaten bir tane yapıp bir tane tek işçilik hesapladığımız zaman o verdiğimiz fiyatların 2-3 katı bile kurtarmaz. 10 tane mesela 100 tane çaydanlık gelir. Sıvamadan 100 tane çekilir. Ondan sonra işlemeye gider 100 tane olarak. 100 tane olarak işlenir gelir. 100 tane kalaya gider. O şekilde zaman azalmış olur. Ve toplu bir şekilde çıktığı için zaman bölünmüş olur yani. 10 tane çaydanlık da aynı sürer. 100 tane çaydanlık da aynı sürer. Sadece bir gün veya 2 gün oynar. Ama tek tek 10-10 hesapladığımızda bu gün sayısı fazlalaşır. Valla üzerine süsleme yaptıklarımız oyma işçilikler var. Onların ustaları ayrı. Nakkaş ustaları ayrıdır. O ustalar işte o meslekte bir 10-15-20 yılını verir. Ondan sonra ezberlenmiş desenler vardır. Vazonun üzerindeki işçilik oyma işçiliktir. Bunların hiçbiri çizilerek yapılmaz. Sadece şurada görünmez kareleme yöntemiyle bölünür. Ondan sonra hepsi ezbere işlenir bunun.
İşlemeciler, nakış ustaları geçmeleri falan artık yap yap ezberlerler. O şekilde çıkar yani. Selçuklu motifi var. Ondan sonra mesela şunun ayağındaki geçmeler Selçuklu işidir. Osmanlı işi var. Yani bir vazoya mesela ne atacak adam? Buradan başlayacak komple geçme. Komple Selçuklu işidir mesela. Hepsi her tarafı geçmedir. Tek parça gibi durur nakış. Osmanlı motifi ayrıdır mesela. Siniler işlenir. Göbeğe tuğra atılır. Osmanlı tuğrası atılır. Kenarına Osmanlı'ya bağlı beyliklerin amblemleri yapılır. O şekilde olur yani. Şimdi ben tam olarak işleme konusuna çok vakıf değilim ama şeyi biliyorum yani bir vazoya mesela Osmanlı attıysanız Selçuklu atamazsınız. Öyle desenler var. Onları da yapan arkadaşlar biliyor ki onu bilen adam da zaten 3 bilemedin 4 tane kaldı kalmadı. Şimdi adam üstü nakış olsun da ne olursa olsun diyor. Alan adam da anlamıyor bunu. Satan adam da anlamıyor nakışı. Bir tanesi Halaf Usta, en iyileri. Bir tanesi Recep Usta, bir tanesi Vakıf Usta. Yani biri şeyde, Bakırcılar Çarşısı'nda. Biri şimdi Malatya'da belediyenin açtığı bir kursta kursiyer yetiştiriyor Recep Usta. Yani şu nakışı işleyecek 3 tane, 4 tane adam ancak var. Bu nakışı özel saydığım kişiler zaten. Normal nakışçı piyasada çok. Vakıf Usta var. Mesela adam hamallıktan emekli olma. Böyle bir sanatımız olacak. Bunu işleyen Vakıf Usta hamallıktan emekli olma. Bizim işlerin şeyi de kötü. O kadar usta olacaksın. Yani şu işi yapacak 3 tane adamdan bir tanesi olacaksın dünyada. Ve hamallıktan emekli olacaksın. Şu anki yaptığımız meslekle bizim çocukluğumuzda, çıraklığımızda yaptığımız mesleğin alakası yok. Eğer o zamandaki ustalar kalkmış olsa bizi çekiçle kovalarlar. Ve buraya oturamayız onların yanında. O derece söylüyorum. Çekiç yaparlardı ustalar. O çekicin habbelerini göremezdiniz. Yapılan biten üründe. Küçücük nokta gibi ki çekiç vururlardı. Şimdi biz çekiç vuruyoruz. İnsanların gözüne sokuyoruz. Ha, insanlar da onu istiyor. Çekiç dövmesi diye. Yani eski ustalar kalkmış olsa ya biz onların yanında bakırcıyız deme haddimiz değil. Yani ne ustalar kaldı ne o bakırı yapan insanlar kaldı yani. Adam bir bakırın yapılması için belli bir kalınlık olması lazım. 1 milim en incesi. 1.20, 1.50, 2 milim kalınlık bakırlardan çalışırlar. Şu an git bakırcılar çarşısına en kalını 1 milim ve satılan edilen 50 kalınlık 0.50, 0.60, 0.80 kalınlık. Bu şekilde. Adam perçimi alüminyum çakıyor bakıra.
Kurpu yapmış, demir takmış. Yani öyle şeyler var ki şimdi yapılan ürünlerde hep şey yani işin şey boyutu. Eski ustalar olmuş olsa hepsi adamlar tek tek böyle tığ gibi ürünler yaparlardı. Sanatkarlar bir de çekiçte yaparlardı. Şimdi sıvama işi kolaylaştırdı. Çekiç ustası çok az kaldı. Yani kalıp dışı, şunun mesela şunun kalıbı var. Şunun kalıbı olduktan sonra bunu torna bilen adamın hepsine yaptırabilirsin. Ama bunun bir büyüğünü istediğin zaman kalıbı yoksa bunu yapan adamlar onu yapamazlar. Bunu yapan ne olacak? Gelecek çekiç ustasına düz bakırdan levhada burada çekiçte yapacak. O da tornaya gidip kalıbı yapılacak, öyle gelecek yani. Yani kalıbı olan her şey üzerine çalışılıyor ama kalıp dışı farklı bir ölçü istediğiniz zaman o zaman işin ustalığı giriyor işin içine. Onu da yapan adamlar çok nadir. Bu meslek yok yani, bitti. Bak demin ne dedim? Çıraklığı bizim bu işin sadece şu örslerin isimlerini öğrenmesi bir çırağın 8 ay sürüyor. Ben diyorum işte şu örsü bana ver dediğim zaman adam gözümün içine bakmayacak. Onu öğrenmesi 8 ay sürüyor. 2 yıl sürüyor yani. Bakırı tanıması 2 yıl sürüyor. Ki bu da biz ne yapıyoruz burada mesela? Ben çırağım nasıl yetişecek? Ben tepsi yapıyorum değil mi? Kapak yapıyorum, vazo yapıyorum. Benim elimin altında yetişen adam da bunları yaparak yetişecek. Çaydanlık yapamayacak mesela. Bizim iş derya deniz. Çırak yok yetiştiresin, 10 tane 20 tane usta kaldı. Onların elinin altına birer tane gerçekten bu işi yürütecek eleman verseler ve bu devlet bunu desteklemiş olsa, belediye bunu desteklemiş olsa, esnaf başkanı bunu desteklemiş olsa, yani bir nebze de olsa bu mesleğin geleceği biraz aydınlanır diyebiliriz ama şimdi alakası yok yani. Meslek geleceği var, meslek şu an bitmiş durumda zaten. Biz sadece o eski ustaların kalıntılarıyız. Yani o sadece bu işi yapmamız, o şanslı olmamızın şeyi 15 yıl evvel o ustaları tanımış, o ustaları görmüş olmamız ve ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar diye merak etmemiz, bir şeyler yapabilmemiz yani. Şimdi eski ustalar olmuş olsa, biz onların elinin altında yetişmiş olsak, o ustaları bizim heykelimizi dikerler, o derece söyleyeyim yani. O bu işi gerçekten tam anlamıyla yapmaya başlasın. Ama şimdi az bir şey elinizden iş geldiği zaman bakırcı olabiliyor musunuz? Oluyorsunuz. Şu kalıbı yaptırdıktan sonra bakırcı mısınız? Bakırcısınız yani. Kalıp yok eskiden. Yani çok az nadir kalıplar vardı. Mesela sürahi kalıbı vardı.
Yani çaydanlık kalıbı sonradan çıktı. Yani pek nadirdi kalıplar. Hep eskiden yapılan her şey elde yapılır. Mesela eski Antep kadın çeyizlerine bundan 50 yıl evveline baktığınız zaman iç içe geçer kazanlar olurdu. Onların hepsi örste çıkma, çekişte yapılır. Leğenler olurdu, süzekler olurdu. Ben çocukluğumda bakardım. O süzekleri tek tek zımbayla delerlerdi. Matkap falan olayı yoktu yani. Şimdi temelini alıyorsun. Ondan sonra zaten sen geliştiriyorsun. Bize tutup süzek yap deseler bana, tutup ben onu tek tek zımbayla deler miyim? Delmem. Tezgahlı matkaplar var, lazer kesimler var. Yani ona veririz, onda deldiririz, yine aynı ürün çıkar. Ama onun nasıl yapıldığını bilmek önemli olan o zaten. Önce temelini öğreneceksin ki ondan sonra artık günümüz teknolojisine sen uyarlayacaksın. Sen şey yapacaksın yani. Tutup eski adamlar böyle yapıyor diye biz de o şekilde yapmayacağız. Ama onu bilmek ayrı bir şey. O işi ustasından öyle nasıl yapıldığını görmek apayrı bir şey. Şimdi meslek nerede derseniz bundan 20 yıl evvel çok iyi bir yerdeydi. Çok usta vardı. Şimdi nerede derseniz şimdi sadece biz bakırı işliyoruz yani. Biz şimdi sadece bakırı sanat adına bir şey yapıyor musunuz dese sanat adına çok bir şey yapıldığını yok yani. Sanat adına, bakır adına bir şey yapıldığını desen 3-5 tane usta var yapan. Şu mesela. Ben bunu kendi çocuklarıma işlettim ustaya. Satmak için değil. Çünkü bir daha işletemeyeceğim. 3-5 yıl sonra bir daha olmayacak yani o iş. Bunun devamı gelmeyince ne olacak? Bu gittikçe böyle iş kalitesi düşecek, yapan adamların kalitesi düşecek, alan insanlar anlamayacak. O şekilde şey yapacak yani. Acilen bu konuya aslında ki bütün sektörlerde alttan eleman yetişmiyor ama acilen yani bu işlerin öneminin anlaşılması lazım. Yani sadece okul okumak, master yapmak, şunu yapmak, bunu yapmak değil ki dünya zaten üniversite mezunlarından bıktı artık. Dünya çapında bir problem. Ya bize bakıyorum ben. Ya neredeyse her sokak başına üniversite meslek yüksek okulları açılacak. Yani meslek yüksek okullarında teorik bilgi, bu işin teorik bilgisi yok. Bu işin teorisi de burada, pratiği de burada yani. Ya oto tamircisini sen defteri kalem verip bizim kalaycılara tutup defterle kalemle bu işin okulunu açıp oku. Yani bu işin okulu olmaz ki. Bu işin okulu nasıl olur? Adam ocağın başına geçer. Tabağı eline alır kalaylamaya çalışır.
O işi öyle öğrenir yani. Bunu sen istediğin kadar yaz. 100 gram kalay harcayacaksın. Ateş derecesi şu olacak, bu olacak bilmem ne diye. Yani bazı şeylerin bütün her bölümlerin ben bakıyorum şöyle meslek yüksek okullarına. Ya aklına gelmeyecek bölümler var. Aklına hayaline gelmeyecek bölümler. Ne gerek var ki? Ne gerek var ki? Her köşe başında bir tane üniversite var. Yani 10 yıl sonra herkes üniversite mezunu olduğu zaman bakırcılık kim yapacak ya? Sıkıntılı yönleri bu.